Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan 42 şahıs, Niğde'nin de aralarında bulunduğu 13 ilde eş zamanlı düzenlenen Kafes 31 operasyonuyla yakalandı. 13 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes 31 operasyonuyla 12 ülke tarafından haklarında Interpol'ün kırmızı bülten ve acil yakalama mesajı ile arama kaydı bulunan 42 şahıs yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 1 Ocak 2024 tarihinden bu yana, düzenlenen kafes operasyonları ile birlikte kırmızı bültenle aranan 114 şahsın yakalandığını belirtti.